KOBİ'lerle bağlantı kurmamız gerekiyor. Onlarla bir
Институции кои што ние имаме потреба за една соработка која што, нели, со кого и да разговараш, тоа е нај
bizim olan ihtiyacımız ve bizim şu ana kadar yaptığımız. Dolayısıyla kimsenin korkmasına gerek yok ve herkesin de bizimle işbirliği yapması özel.
Gençliğimde hem çocukluğumda çok sık geçtiğimiz bir yerdi. Dolayısıyla
Burada da ya.
Bunu bağlıyordu bu giriş. Şimdi kapattılar onu. Yok. Önceden burası bu durumdaydı. Ruhani Üsküp Ruhani Milyon dolar Şarap tarafı burasını aldı.
Tarih Ha, tamam.
Neden mi aldı? Çünkü Paşa Bey o kabile.